Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün LGS öğrencilerimizin çok merak ettiği bir sorunun cevabıyla karşınızdayım. Öğrencilerimiz bana yorum kısımlarında özellikle şunu sormaya başladılar. Hocam, Şubat ayı itibariyle hedeflerime ulaşabilmem için kaç netlerde olmalıyım? Yani netlerim şu an ne düzeyde olmalı? Bugün bununla ilgili birazcık sizlerle konuşmak, sohbet etmek istiyorum. Bundan sonra da bu tarz videolarımız devam edecek. Videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilir. Bize destek olmak için de videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Vakit kaybetmeden başlayalım. Arkadaşlar öncelikle şunu belirtmeliyim ki şu aralıkta, yani Şubat ayına geldiğimizde kaç netler civarında olmalısınız sorusunun cevabı aslında çok değişken. Bunun sebebi farklı hedeflerinizin, farklı okullar hedeflerinizin olmasıdır. Örnek vereyim. İstanbul'da bir okulu hedefleyen öğrencimiz, Galatasaray Lisesi'ni mesela hedefleyen bir öğrencimizin şu an itibariyle netlerinin rahatlıkla söyleyebilirim ki 75 netin üzerinde olması gerekiyor. Bunu biraz sonra sizlere hesaplama yaparak da aslında göstermeye çalışacağım. Ya da diyelim ki İstanbul'da bir Anadolu Lisesi isteyen öğrencimizin o okul diyelim ki 440 ile 450 ile alıyor. Ona göre şu anda en azından 60 netin üzerine çıkması gerekiyor. Tabi buradaki önemli noktalardan bir tanesi de şu. Bu ay itibariyle konu olarak ilk 4 ünitelerde olduğunuzu düşünüyorum. Çünkü İnkılap tarihinde biz 4. ünitedeyiz şu anda müfredat olarak. Zaten sınavda tüm ünitelerden soru geleceği için hala önümüzde bitireceğimiz 3 tane ünite var. İnkılap tarihi 7 ünitedir. Biz 4'ünü bitirdik diyelim. Önümüzde hala 5, 6 ve 7. üniteler var. Yani aslında netlerinizin biraz da çok yüksek olmamasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Ve emin olun netleriniz biraz önce mesela Galatasaray Lisesi'ni anlatırken 75 net civarında olmalı dediğim onun daha da üstünde olacaktır. Bunu söyleyebilirim. Şimdi puanlara baktığımız zaman okul puanlarına örnek alalım. Bazı okullar örnek alarak gidelim burada. İstanbul'da Kabataş Erkek Lisesi. Şu anda baktığım zaman 489.31 puanla geçen sene öğrenci almış buraya. Bu ne demek arkadaşlar? 90 soruluk sınavımızda rahatlıkla 80-85 netin olması gerekir ki bu okula yerleşmeniz gerekiyor. Peki Şubat ayı itibariyle kaç nette olmalısınız? Baktığımız zaman en azından 70 neti rahatlıkla geçiyor olmanız lazım.
Çünkü Kabataş Erkek Lisesi Türkiye'nin en gözde okullarından bir tanesi. İsterseniz hemen küçük bir hesaplama yapayım. Yaptıktan sonra da zaten sizler yan taraftan ekrandan göreceksiniz. Diyelim ki Türkçe netiniz. Türkçe netiniz kaç olsun? 17'ye 3 olsun. Yani şu an Türkçeden 17'ye 3 yapar düzeyde olasınız. Matematikten 18'e 2 yapın. Fen bilimlerinden yine 18 doğru 2 yapın. İnkılap tarihini fullleyin arkadaşlar. İngilizce yine full olsun. Din kültürü de full olsun. Yani sözel bölümü neredeyse fulllemiş olalım Türkçe hariç. Ve diğerlerine bir bakalım. Durumumuz ne olacak? Hesaplıyorum şimdi puanımızı. Baktığım zaman bakın 2021 tercih puanım şu an 460 civarında. Toplam doğru sayım 83. Yanlış sayım 7. Buradan da şöyle diyebilirim. 3 yanlış bir doğruyu götürdüğüne göre 3, 6 yani neredeyse 80-81 net, 80.66 netim var. Görüyorum bunu. Ve puanım 460, yani 461 diyelim. Benim Kabataş'a yerleşmem için kaç puan gerekiyor daha? 30 puan daha gerekiyor. Bu ne demek arkadaşlar? Şu anda bu netler civarındaysanız bunun daha da üzerine çıkmanız gerekiyor. Bu ne demek? Türkçeden o 3 yanlışı yapmayacaksınız demek. Matematikten 2 yanlışı yapmayacaksınız demek. Peki böyle bir hesaplayalım. Türkçeden ve matematiği fullleyerek bir hesaplayalım. Bakalım ne çıkacak? 20 doğru Türkçemiz olsun. Biraz önceki hesapladığımız sayıyı aynı yapıyoruz. Sadece fen bilimlerinden 2 tane yanlışımız var. Bakalım puanımız ne gelecek? Arkadaşlar şimdi puanımız 491 oldu. Ve yüzdelik dilimimiz de %0.6. 87 netimiz var ve rahatlıkla Kabataş Erkek Lisesi'ne girebiliyoruz. İşte şu anda olmanız gereken net civarı Şubat ayı ile birlikte daha önümüzde zamanın olduğunu da düşünerek 80, 81 o civarlara çıkmanız gerekiyor. Eğer hedefiniz Kabataş Erkekse. Ben burada sadece size bir örneklem sundum. Peki daha düşük bir yer seçelim. Mesela neresi olsun? Ankara'ya bakmak istiyorum. Ankara'da Atatürk Anadolu Lisesi. Bakın aslında biraz önceki puanıma baktığım zaman yine hemen hemen 75-80 civarında olmam gerekiyor. 75-80 net civarında olursam zaten biraz önceki 80 netti. 461 puan vardı. Ankara Atatürk Anadolu Lisesi de 469 puanla almış demektir. Siz bu netler civarındaysanız Ankara Yeni Mahalle'deki Atatürk Anadolu Lisesi'ne rahatlıkla Haziran ayında gidebilirsiniz demek. Yani sizin bundan sonra süreciniz var. Kendinizi geliştireceksiniz ve o okul size gelecek. Tabii bu neye bağlı arkadaşlar? Sizin verimli çalışmanıza bağlı. Mesela İstanbul Burak Bora Anadolu Lisesi. Hocam benim netlerim iyi değil ama ben Burak Bora Anadolu Lisesi'ne gitmek istiyorum.
Bakın nasıl iyi değil? Mesela örnek yapalım. Türkçem hocam 15 net civarında. 5 tane yanlış çıkarıyorum Türkçeden. Matematiğim 14 net civarında. Fen bilimlerine iyi yapıyorum hocam. 18'e 2 netim çıkıyor genellikle. İnkılap tarihi, İngilizce ve din kültürünü yine fullleyelim. Şimdi benim istediğim yer, örnek veriyorum. Sizler kendi hedefinizdeki okullara göre de bu durumu kıyaslayabilirsiniz. Benim istediğim yer İstanbul, Kartal'daki Burak Bora Anadolu Lisesi. Gerçekten iyi bir lise İstanbul için. Çünkü 460 puanla öğrenci alıyor. Benim de netlerim bu şekilde. Size söylediğim şekilde zaten yan tarafta da göstereceğim. Bu şekilde olursa benim puanım 420. Peki benim Burak Bora'ya yerleşebilmem için kaç puan daha gerekiyor? 40 puan daha gerekiyor. Şu an 72 net civarındayım. Demektir ki 80 net civarına gelirsem, ki biraz önce zaten en baştaki yaptığımız hesaplamayı hatırlarsanız öyle yapınca puanım 461 olmuştu. Yani 80 net civarına gelmem gerekiyor. Şu an 70 netlerde olan öğrencilerimiz 80 nete gelirlerse 40-50 puanlık artış yaşayacaklardır. 10 puan, 10 netle 40 puanlık artış yaşayacaklardır. İşte bu da sizin verimli çalışmanıza bağlı bir durum olarak söyleyebilirim. Tabi dediğim gibi buradaki örnekleri siz kendi hedefiniz olan okullara göre de değiştirebilirsiniz. Kendi durumunuzu görebilirsiniz. Ama eğer hedefiniz 450 üzerindeyse, şöyle bir genelleme yapalım. 450 net üzerindeyse şu anda en azından 70-75 net civarlarında olmanız gerekiyor. Hedefinizdeki okul 400 puan civarındaysa şu anda 60 neti rahatlıkla geçmeniz gerekiyor. Şöyle yapalım, bu sefer de 400 puan civarında okul hedefi olan arkadaşlarımız için diyelim ki Türkçemiz biraz daha düşük olsun. 14 doğru 6 yanlış çıkaralım Türkçeden. Matematiğimiz ne olsun? 12 doğru olsun. Zorlanıyoruz diyelim matematikten. 8 tane yanlışımız olsun. Fen bilimlerinden 16 tane doğru yapalım. 4 tane yanlışımız olsun. İnkılabı zorlanalım. 9'a 1 olsun. Ki inkılabı bu kanalı takip edenler zorlanmayacak. Onu söylemiştim zaten. İngilizcemiz 8 doğru 2 yanlış olsun. Din kültürümüz full olsun. Bakalım toplam kaç yanlışımız var? 6, 8 daha 14, 18, 19, 21. Toplam 21 yanlışımız var. Bu ne demek arkadaşlar? 385 puan demek. Yani toplam 62 netim vardı biraz önceki hesaplamada. 62 neti bakın daha da arttırırsam, yani bir 5-6 net daha eklersem 400 puan civarına rahatlıkla ulaşabilirim. Şu anda bu netlerle 385 puanım var ve 974'lük dilim içerisine girebiliyorum. Yani benim yapacağım şey 60 netin üzerine çıkmak 400 puan için. Arkadaşlar lütfen bunu göz önünde bulundurarak çalışmalarınızı sürdürün ve hatta arttırın. Çünkü önümüzde çok zaman kalmadı. Zaman sizin için çok kıymetli. Bunun kıymetini bilin ve çalışmalarınızı ona göre düzenleyin.
Evet arkadaşlar, bugün LGS öğrencilerimizle birlikte hedefleri doğrultusunda Şubat ayı itibariyle kaç netler civarında olmaları gerektiğini anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bundan sonra da bu tarz videolarımız devam edecek. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.